Hepinize selam. Bugün sizlerle dediğim gibi gizemli kulüplere gireceğiz ve başka şeylere de bakacağız. İsterseniz direkt başlayalım. Şimdi gelelim. Evet, yeni kulübümüz oldu. Kulüp etiketi zaten görüyorsunuz. <clears throat> Bakalım. Etiketimizi koyalım. J sekiz L E iki sonra V sekiz L ve Y. Bunu arayınca böyle bir T G A kulübünü herkes bilenler olur. Ama bilmeyenler için girelim. <clears throat> Mesela buna tıklayalım. Anladın mı? Yani adamın full bir hesabı var. Ama hiçbir oyun oynamamış. Ama tek şu ikisi Nita ile Shelly ile oynamış. Ve hepsi on bir seviye. Bu e, şey diye düşünüyor. Supercell'in e, işte çalışanların hesabı diye düşünülüyor. Bence de öyledir diye düşünüyorum ben de. Ama çok garip bir kulüp. Şimdi hızlı hızlı geçelim. Bu da biraz şaşırtıcı size göre olacak galiba. Birisi çok şaşırtıcı, yani şaşıracağınız bir şey. Ee, dokuz U sekiz deyip bunu aratırsak Star Epic diye bir kulübe geliyoruz. Bu kulüpte böyle herkes Star, Piper, Pearl filan. Ve hiç kimsenin kupası yok. Ve baktığımızda da yani hiç kimsenin gerçekten kupası yok. Bu da böyle bir gizem. Yani bak mesela adamın hani ilk maç hani ilk maç oynuyoruz ya. Hani Shelly ile her türlü bir beş on kupa kazanıyoruz ya. O bile yok. Yani bu garip bir hesaplar, yani hesapları hepsi aynı. Şuna da baksan aynı. Hani çok garipler. Garip hesaplar var. Yani garipler, anladınız mı? Sonra şu varmış. Dur onu da göz şu an bakıyorum. R bu sıfır sıfır neredesin? sıfır bir dakika. C U J L U. Bunu aratacağız. Asayı. Bir dakika.
Aa, yanlış yazmışız arkadaşlar. Özür. Bu C olacak. C'den sonra U, L yok. J, L, Y oluyor. Ve böyle Band of T Kill diye bir hesabı geliyoruz. Burada da hiçbir şey olmuyor. Hani kupası olmuyor. Ve tek Rosa ile Shelly'si var ve bunu şey olarak düşünülüyor. Poco'su var. Eskiden Rosa şeydi ya, beleşe alınabiliyordu hani bedavaya. Oradan alınmış ve yıllar yıllar kalmış bir şey olarak düşünülüyor. Şimdi etkine geçelim. Q J V Q V iki dokuz ve P. Bunu arayınca Imagine If diye bir kulübe gidiyoruz ve kulüpte hiç kimse yok. Yani kulüpte hiç kimse yok. Ve adım adı hiç kimse gözükmüyor. Bu da böyle bir gizemli bir hesap. Yani hesap da denemez yani, yok zaten. Ve galiba bu kadardı. Tamam. Şimdi şeye gideceğiz. Ee, neredeydi? Ha, liderlik tablosu. Yok, dünya, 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 dünya. Savaşçılara koltuğu seçiyoruz. Ve burada böyle bir adam çıkıyor. Bu adamın hiçbir şeyi şey değil. Ve ama tek koltuğu dört bin beş yüz üç yapmış. Bu adam inanılmaz. Az sonra söyleyeceğim. Bu adamın da şeyi böyle. Sonra bir de kim varmış? Evet, o Karlardan varmış. Brawl diye bir oyuncu. O da hiç şey yok ama tek bu kupası on bir seviye karlı var. Ve çok garip yani. Sonra Dynamike'a geldik. Dynamike'da Monitoring Dynamike şeyi.
Bunun da tek Dynamike var. Ve şey bunlar ve bunlar bir şey aslında. O Colt'la Dynamike var ya. Onlar aslında arkadaş ve yanında Mandy de var yani. Mandy diye Mandy'yi biliyorsunuzdur. Ee, Mandy'yi biliyorsunuzdur, göstereyim. Ha, Mandy. Bir adam da Mandy'yi dört bin beş yüz yapmış. Ve o üçlü her zaman oynuyor. Ve bir kayıtı var. YouTube'a gidip izleyebilirsiniz. Yani kayıt öyle yazarsanız onların kaydı var. Başkalarının. Bildiğin gerçekten o Dynamike, Colt ve Mandy o üçlüsü dört bin beş yüze kazanlar. Kasmış kişiler oynuyor. Yani garip bir hesaplar. Benden bu kadar. Yarın yine iyi bir videolar gelecek. Like atın, abone olun. Bak yirmi aboneden sonra özel bir videoda gelebilir. Bye bye.